Evet canlar, neredeyiz? Acemi testi birdeyiz ve birinci sorumuzla hemen başlıyoruz. Birinci sorumuzda iki tane doğru denklem verilmiş ve bu doğrular arasındaki uzaklık kaç birimdir diye bize sorulmuş. Şimdi hatırlayalım. Öncelikle iki doğru arasındaki uzaklığı hesaplayabilmek için x'lerin katsayıları kendi aralarında eşit olacaktı. Y'lerin katsayıları kendi aralarında eşit olacaktı. Baktığımız zaman dört ve dört, eksi üç ve eksi üç. O zaman doğrularımızın x'lerinin ve y'lerinin katsayıları eşit olduğuna göre kuralımızı uygulayabiliyorduk. Uzaklık eşittir dedik. Sabit sayıların, yani sabit terimlerin farkının mutlak değeri bölü karekök içerisinde x'in katsayısının karesi artı y'nin katsayısının karesi. Şimdi yukarıya dikkat edecek olursanız yirmi yapıyor. Mutlaktan da yirmi diye çıkacak. Aşağı tarafta üç, dört, beş üçgen olarak düşünebilirsiniz. Böldüğümüz zaman da cevabımız dört gelmiş olacaktır. İkinci sorumuzda analitik düzlemde köşelerinin koordinatları A, B ve C olan A B C üçgensel bölgesinin ağırlık merkezinin koordinatları aşağıdakilerden hangisidir diye sorulmuş bize. Hatırlayalım, köşe koordinatlarımızın verildiği üçgenimizde ağırlık merkezimizi nasıl buluyorduk? Şu şekilde noktalarımızın önce x koordinatlarını topla, üçe böl, ağırlık merkezimizin apsisini bulmuş oluyorduk. Yukarısı altı oldu. altı bölü üçten iki. Ağırlık merkezine G dedik. Apsisimiz ikiymiş. Bir de gelelim ordinatları, yani y'leri toplayıp üçe böldüğümüzde de bu sefer de ağırlık merkezinin Y noktasını bulmuş olacağız. Yani beş artı iki artı eksi bir bölü üçten de bakın yine yukarısı altı yaptı. altı bölü üçten iki gelmiş oldu. Yani ağırlık merkezimiz ikiye iki olmuş olacaktır. Üçüncü sorumuzdayız canlar. Analitik düzlemdeki M noktasının ordinatı N noktasının apsisinin iki katı olduğuna göre demiş. O zaman biz M noktasının ordinatını şöyle bir belirtelim. Ee, N noktasının da apsisini belirtelim. Yani M'nin ordinatı dört x artı bir. Bu kime eşitmiş? N noktasının apsisinin iki katına eşit olduğu söylenmiş. O zaman denklemimizi çözelim, içeriye dağıtıyorum. dört x artı bir eşittir sekiz eksi iki x'ten. Ee, bunu karşıya geçirdim. Bunu da bu tarafa geçirdim. altı x eşittir yedi oldu. X'imiz de buradan yedi bölü altı, yani Adana şıkkı gelmiş oldu.
Şimdi x eksenini eksi ikiye sıfır noktasında kesen ve y eksenine paralel olan doğrunun eğimi kaçtır diye sorulmuş bize. Şimdi şöyle sembolik olarak bir çizimi gerçekleştirelim, daha rahat görün. Bir kere x eksenini eksi ikiye sıfır noktasında kesiyormuş. Yani şu nokta eksi ikiye sıfır noktası, burayı kesen bir doğrudan bahsediyoruz. Aynı zamanda y eksenine paralel ise dik açı yaptığını biliyoruz. Yani eğim açısının doksan derece olduğunu ve eğim açısının tanjantını alınca da bize eğiminin verdiğini biliyorduk. Fakat tanjant doksan hatırlayın trigonometriden tanımsız geldiği için eğimimiz de tanımsız olmuş olacaktır. Beşinci sorumuzda da dik koordinat düzleminde köşe noktaları O P R noktaları olan O P R üçgeni aşağıdakilerden hangisi gibi olur diye sorulmuş bize. Ve bu arada iki bin on sekiz M S Ü'de gelmiş bir sınav sorusudur bu. Şimdi hemen bir kontrol edelim. Bir kere O noktası orijin noktası, bütün şıklarımızda O noktası doğru yerde verilmiş. P noktasına bakalım. P noktası üçe beş olarak verilmiş. R noktası da x'i beş verilmiş fakat R'si yedi verilmiş ya. Ama şu şartlara baktığınızda bakın buranın beşi gösterdiğini görüyorsunuz. Ee, onun için de hani biz yediyi göstermesini istiyoruz ama şu anda şu doğrultuda beşi gösterdiği için bunun olamayacağını söylüyoruz. Peki e, P noktasını yazalım. Yine üçe beş olduğunu şu şekilde yazdık. Fakat buradaki sıkıntı R'nin x'i beş ve üçün e, gerisine düşmüş oluyor. Yani böyle bir şeyin imkanı yok. beş daha büyük olduğu için üçün sağ tarafına gelmiş olacaktı. Bu da yanlış olmuş oldu. C şıkkına geldik. P noktamıza yazalım. X'i üç, Y'si beş, R noktamızın x'i beş, R noktamızın x'i beş, Y'si de yedi. Şu anda bir sıkıntı gözükmüyor. Bu olabilir. Elimizde bir dursun. Denizli şıkkına geldiğimizde P noktasının üçe beş olduğunu şu şekilde yazalım. Fakat zaten burada şöyle de bir sıkıntı var. Hani bunu şurada da hemen eleyebilirsiniz. Şimdi üç noktasının uzunluğuna bakın de beş noktasının uzunluğuna bakın. Burada da bir sıkıntı var. Hani bunu direkt bu şekilde de eleyebilirsin. Ve şöyle de bunu göremedin diyelim. Şu şekilde de eleyebilirsin. Sonuçta R noktasının x'inin beş olduğunu biliyoruz. Soru vermiş ama şu şartlarda x'inin üçü gösterdiğini ve yanlış olduğunu söylüyoruz. Edirne şıkkına geldik. P'nin x'i üç, y'si beş. Yine aynı şekilde, hatta Edirne şıkkı da çok müsait. Böyle yanıltma olarak bence çok müsait bir şık olmuş. R'nin, R'nin x'ine beş dedik.
Y'sine de yedi dedik. Hani şu anda şu sıralamalarda bir sıkıntı yok. Ama uzunluk kavramlarında bir sıkıntı var. Çok çeliştirici bir şık olarak düşünülebilir. Şimdi bakın üç noktasının uzunluğu ile beş noktasının uzunluğunda bir sıkıntı var. beşin daha uzun olması gerekirdi. Onun için bunu da elemiş olduk. Cevabımız Ceyhan şıkkı gelmiş olacaktır. Altıncı sorumuzda bakın bize bir dörtgen verilmiş. Bu dörtgenin alanı soruluyor bize. Biz de şöyle düşünebilir miyiz? Ee, şimdi ilkini şöyle bir kırmızıyla göstereyim. Şu kırmızıyla belirttiğim büyük üçgenden maviyle belirttiğim küçük üçgeni çıkartırsam bence o taralı alana ulaşmış olurum diye düşünüyorum. Öncelikle büyük kırmızının alanına bakıyorum. Dik kenarların çarpımı. Bakın bir dik kenar beş birim uzunluğunda. Diğer kenarımız sekiz birim uzunluğunda. Bölü iki. Dik kenarlar çarpım bölü iki. Dik üçgenin alanı. Eksi. Bu büyük üçgende küçük üçgenin alanına bakacak olursak bir dik kenarımız iki birim uzunluğunda, diğer dik kenarımız da bir birim uzunluğunda. iki çarpı bir bölü ikiden de küçük üçgenin alanı olmuş oldu. Ve bu işlemi yaptığımızda taralı alana ulaşacağız. Bakın şurası yirmi, şurası bir, cevabımız on dokuz olmuş olacaktır. Aşağıda bir strateji oyunu olan Go'nun oyun tahtası verilmiştir. Tahtadaki her kare birer birim kare olarak alınıp bir dik koordinat sistemi oluşturulmak isteniyor. Buna göre öncüllerimiz verilmiş ve bu öncüllerden hangileri kesinlikle doğrudur diye sormuş bize. Şimdi birinci öncül ne demiş? E noktası orijin olarak seçilirse F noktasının koordinatlarının çarpımı eksi dört olabilir. Şimdi bak burada olur dememiş de olabilir demiş. Biz eğer olabilirliği yakalıyorsak kesinlikle doğru olduğunu söyleriz. Ama çarpımı eksi dört olur deseydi kesinlik sağlayamayacaktık. Çözümünde daha iyi anlayacaksınız. Haydi bakalım, dikkatlice burayı seyrediyorsunuz canlar. Şimdi öncelikle E noktasını orijin olarak seçmek, şu şekilde bir çizim yapabiliriz mesela. Değil mi? Yani şuraya gelirsin x ekseni dersin, buraya da gelirsin y ekseni dersin. Şimdi şu şartlarda F noktasının koordinatlarının ikiye iki olduğunu görebiliyorsunuz. Bakın x'inin iki, y'sinin iki olduğunu görebiliyorsunuz. Tamam. Fakat şimdi elimizde bir oyun tahtası var ve ben bu ekseni istediğim gibi döndürebilirim. Ne demek istiyorum? Şimdi biz hep şöyle bir eksene alışkınız. Burası y, burası x. Ama ben bu ekseni mesela şöyle doksan derece sola doğru döndürürsem bu bence şöyle bir şey olabilir.
Ya sonuçta doksan derece döndürdüğünde Y burası, X burası olabilir. Mesela F noktası burada kalmış olabilir. Bu sefer de ne olmuş oluyor bakın. X'in pozitif olduğu yere temas ediyor. Y'nin negatif olduğu yere temas ediyor değil mi? Önceki F noktası buradaydı. Şuraya ikiye iki diyebildik. Şimdiki F noktasında mesela biz X'inin iki, Y'sinin eksi iki olduğunu da söyleyebiliriz. Değil mi? Sonuçta bunu doksan derece döndür. Şurası X olsun. Burası Y olsun. Bakın şurası orijin, X, e, Y ekseninin pozitif olduğu yer burası. Y ekseninin negatif olduğu yer de burası. Yani şurada eksi ikiyi görecek. Bu da X'in pozitif olduğu yer. Burası da ikiyi görecek. iki eksi iki de olabilir. Ve daha farklı şeyler de getirebilirsiniz. Yani sonuçta buradan da tekrardan doksan derece döndürüp şu şekilde de buraya X, buraya Y diyebilirsiniz. Değil mi? Yani sonuçta hani tamam biz böyle bir çizime alışkınız ama bir oyun tahtası var. Bu ekseni istediğimiz gibi döndürebiliriz. Oyun tahtasının olmasını da geçtim. Sonuçta bize demiş ki E noktasını orijin belirle. E nasıl çiziyorsak çizebiliriz. Kalıbımız budur. Tamam, doğrudur. Biz kalıp olarak standardımız budur. Ama kesinlik sorulduğu için her e, senaryoyu düşünmemiz gerekiyor. Yani Y burada değil de burada da olabilir. Sonuçta orijin hala E noktasında. Ee, sonuçta buraya da döndürdüm. Hani orijin hala E noktasında olacak şekilde şuraya X, buraya Y de diyebilirim. Hala bakın orijin E'de. E şimdi F noktasına baktığınızda yeni koordinatları ne olmuş olur? Bak burası X'in pozitif olduğu yer. Değil mi? Hani X'in yazılı olduğu yer pozitif oluyor daima. Şuradan hatırlayın. X'in yazılı olduğu yer pozitif kısmı oluyordu. Alt tarafı da negatif kısmı oluyordu. E şimdi X'in pozitif kısmı, negatif kısmı eksi iki. Bakın Y'nin de yazılı olduğu yer normalde pozitif oluyordu. Alt kısmı da negatif oluyordu. Eksi iki. Ya bir seçenek de şu olabiliyormuş. Eksi iki, eksi iki olabiliyormuş. Bu da tamam. E şimdi ben bunu bir doksan derece daha döndürürsem, bir doksan derece daha döndürürsem, hani Y burada olabilir, X burada olabilir. E şimdiki koordinatlara bakacak olursanız da mesela, hemen şöyle sildik. Ee, dikkat edin, Y'nin yazılı olduğu yer pozitif kısmı yani iki. Bak burası da X'in yazılı olmadığı yer. Yani X'in yazılı olduğu yer şurası. Gördüğün gibi X'in yazılı olduğu yer burası. Alt kısmı da negatif kısmı. Eksi iki dedik. Bir senaryoda şu olabiliyormuş. Eksi ikiye iki, yani X'in eksi iki, Y'sin de iki olduğunu görebiliyormuşuz. Şimdi sorunun kalıbına çok dikkat edin. Yani öncülün de kalıbına dikkat edin.
Şimdi bize kesinlik sormuş ve birinci öncülde çarpımı eksi dört olur deseydi kesin doğrudur diyemezdik. Çünkü olabilir durumlarımız dört tane. Hani burada direkt olur deseydi biz buna çarpı koyacaktık. Kesinlikle doğru değildir. Çünkü dört tane durum geliyor. Ama olabilir dediği için biz o kesinlikle olabilir durumu getirebiliyoruz bak. Burada ve burada. Olur deseydi şunlar işi bozacaktı. Ama olabilir dediği için evet olabilirlik durumlarını kesinlikle getirmişiz. Kesinlikle getirdiğimiz için de birinci öncül doğru olmuş olacaktır. Şimdi şunları bir temizleyelim. İkinci öncül çalışacağız çünkü canlar. Şunu da sildik. Şimdi bize ikinci öncül ne demiş? B noktasının koordinatları eksi üçe bir olarak seçilirse A noktasının ordinatı ile C noktasının apsisinin çarpımı eksi dört olur demiş. Şimdi bize burada bir nokta bazında verdiği için hani böyle eksenleri çevirmeye gerek yok. Çünkü eksi üçe bir standart bir noktadır. Şimdi mesela eksi üçe bir olacak şekilde bence şöyle düşünmemiz gerekiyor. Eğer ben orijini tam olarak şu nokta alacak olursam şu y ekseni, bu x ekseni olacak. Ee, evet gördüğün gibi x eksi üçü gösterecek, y'si de biri gösterecek. Yani B noktasını bu şekilde seçtiğin zaman diyor. Aklınıza şu gelebilir. Az önce söyledik ya. Hocam birinci öncülde mesela bu eksenleri döndürmüştük. Burada da döndürmemiz gerekmez mi? Sen şimdi bu eksenleri döndürürsen bunun yerini bozarsın. Ya bunun yerinin sana koordinatını direkt vermiş. Standart bir yerde, bunun dışında başka şekilde sağlayamazsın diyor. Peki A noktasının ordinatı. A noktasının ordinatı. Yani y'si. Bak dikkat et. Orijinden saydım. bir, iki, üç, dördü gösteriyor. Ordinatı dörtmüş. C noktasının apsisi. C noktasının apsisine dikkat edin. X ekseni negatif olduğu yerde eksi biri temsil edecek. Apsisi de eksi bir olmuş oldu. Evet, çarpımları kesinlikle eksi dört gelmektedir. Peki gelelim üçüncü öncüle. Üçüncü öncülümüzde de bize demiş ki G noktası Y ekseni üzerinde olursa. Şimdi Y ekseni üzerinde olursa ne olabilir bir bakalım. Sonuçta sen şöyle bir Y eksenini çizdin. Ee, D noktasının apsisi pozitif olur demiş. Şimdi sen zaten şunu biliyorsun değil mi?
Normal standart ekseni bir düşün. Şu y ekseni, y'nin sağ tarafı, y'nin sağ tarafı daima x'in pozitif olduğu yerdir gördüğün gibi. Y ekseninin sağ tarafındaki x noktaları daima pozitif geliyor. Ama illa standartta çalışmak zorunda değiliz. Şöyle de olabilirdi, değil mi? Y burada, x burada da olabilirdi. Yani y'nin sanki pozitifleri burası, negatifleri de burası gibi düşünün. Az önce birinci öncüle nasıl döndürdüysek burada da döndürebiliriz. Şimdi dikkat edin, sağ tarafına baktığınızda da bu sefer x'in negatif olduğu yerleri görüyoruz. X'in yazılı olduğu yer pozitif kısmıdır. Yazılı olmadığı yerde negatif. Yani standart eksenimizde x'ler pozitif gelirken y'nin sağ tarafında, başka bir şekildeki ekseni düşündüğümüzde, yani bunu yüz seksen derece döndürdüğümüzdeki eksende de y ekseninin sağ tarafı negatif x eksenleri, x noktaları olmuş oluyor. E o zaman ben şunu, şimdi ben şurayı y olarak düşünürsem sağ taraftaki, yani şöyle gösterelim hatta, herhangi bir yere de çiz, fark etmez. X ekseni nerede olursa olsun. Şuraya da x ekseni dediğimde tamam, doğru. Ee, D noktasının apsisi pozitif oluyor. Evet. Yani sonuçta ben bizim klasik eksenimizi çizdiğimde y ekseninin sağ tarafındaki x noktaları pozitif olduğundan D de sağ tarafta yer aldığından pozitif oluyor. Ama şöyle bir durum yaptığımızda biz bunu yüz seksen derece, yani x'in pozitif olduğu kısım, y'nin pozitif olduğu kısmı buralara taşıdığımızda, bak çok dikkatli bakın. Şimdi y ekseninin sağ tarafını taradığımda D noktasının x'in negatif olduğu yerde olduğunu görüyorsunuz. Buralar x'in pozitif olduğu yerler, buralar x'in negatif olduğu yerler olmuş oluyor. Ondan dolayı da kesinlik sağlayamıyoruz. Bir soru işareti koyuyoruz. Eksenler klasik olursa doğru, tamam, ama eksenleri döndürdüğümüzde bu olay sağlanmıyor ve D noktasının da apsisinin biz negatif geldiğini görebiliyoruz. Onun için cevabımız bir ve iki olmuş olacaktır. Sekizinci sorudayız. Analitik düzlemde P noktasının apsisi. P noktasının apsisi Q noktasının ordinatının, hemen yazalım. P noktasının apsisi eşitmiş Q noktasının ordinatının üç katına. Artık denklemi çözebiliriz. A artı bir eşittir on beş eksi üç A. Eksi üç A'yı karşıya attım dört A. Bunu da bu tarafa geçirdim on dört. A'mız buradan on dört bölü dörtten sadeleşirse yedi bölü iki gelmiş olacaktır.
Dokuzuncu sorumuz, aşağıda boyunun uzunluğu eninin uzunluğunun üç katı olan, boyunun uzunluğu eninin uzunluğunun üç katı olan dört tane eş dikdörtgen ile oluşturulmuş bir süsleme verilmiştir. A noktasının koordinatları sekize sıfır olduğuna göre B, C ve D noktalarının ordinatları toplamı sorulmuş bize. Öncelikle şu sarıyla belirttiğim cümleyi bir yorumlayalım. Boyunun uzunluğu eninin uzunluğunun üç katıymış. Yani sen enlerine A kadar dersen bu boy kısmında ne olmuş olacaktır? üç katı olduğu için üç A olmuş olacaktır. Hatta bakın şimdi şurası A ya, şurası da A olmuş oldu. E burası da boyu değil mi? Evet. Şurası da üç A kadar olmuş oldu. Şuraya çok dikkat et. Buranın tamamı dört A olmuş oldu. E dört A'nın sekiz yaptığını ben görebiliyorum. Çünkü şu A noktasının apsisi sekizmiş. sekiz birim uzunluğunda, yani dört A uzunluğunda. dört A eşittir sekiz dersek canlar, A'mız buradan iki gelmiş olacaktır. Şimdi A buradan iki geldiyse artık şunların yerlerine ikiye iki, üç A'ların da yerlerine altı, altı yazacağız değil mi? Çünkü üç A'ydı. A'yı iki bulduk. altı gelmiş oldu. Artık bunları bulduysak biz B, C ve D noktalarının ordinatlarını sorduğu için direkt ordinatlarını bulabiliriz. Şimdi çok dikkatlice bakıyorsunuz. Hep söylüyoruz ya, bir noktanın ordinatı ne demektir? Dikey uzunluk demektir. Hani bu şekilde de aklımıza tutalım diyorduk, hatırlayın. E biz şimdi dikey uzunlukları bulacağız. Yani ordinatları bulmak istiyorsak dikey uzunlukları bulacağız. E, şimdi B'nin dikey uzunluğuna ihtiyacım var ya bak. Şimdi şu gördüğünüz kısım o dikdörtgenin uzun kenarıdır. Yani altıdır. Şu gördüğünüz kısımda dikdörtgenin kısa kenarıdır. Yani ikidir. E o zaman dikey uzunluğu sekiz olmuş oldu. Yani B'nin ordinatı sekizmiş canlar. Peki C'nin ordinatına bakalım. Yine dediğim gibi dikey uzunluk arıyoruz. Bakın şu kısa kenar değil mi? iki kadar. E şimdi şurası da aslında kısa kenar kadar değil mi? iki kadar. E o zaman C noktasının dikey uzunluğu yani ordinatı dört birim kadar olmuş oldu. Yes, dört geldi. Son olarak D noktasının ordinatına bakalım. Bakın gördüğünüz gibi şu kısa kenar uzunluğu iki. Yani D'nin de dikey uzunluğunun iki olduğunu gördük. Ordinatları bulduk. Peki toplayalım. on iki cevabımız on dört, yani Denizli gelmiş olacaktır. Eğer apsisleri sorulmuş olsaydı bu sefer de yatay uzunluklara bakmış olacaktık değil mi? Mesela bu A noktasının apsisinin sen sekiz olduğunu görüyorsun. Yani yatay uzunluğun sekiz olduğunu söyleyecektik.
Peki canlar, onuncu sorudayız. Analitik düzlemde başlangıç noktasının, hemen başlangıç noktasını belirtelim, orijin. Başlangıç noktasının apsisine iki eklenir. Şimdi başlangıç noktası sıfıra sıfır değil mi? Evet. Apsisine iki eklediğin zaman sıfıra iki ekledin iki. Ordinatından üç çıkartılırsa eksi üç. Bu noktayı soruyor bize. Bakın çok dikkat edin. B noktası x'inin iki, y'sinin eksi üç olduğu, yani aradığımız nokta olduğunu göreceksiniz. Testimizin son sorusu on birinci soru. Analitik düzlemde K noktası x ekseni üzerindedir. X ekseni üzerinde olması demek y'sinin sıfır olması demektir canlar, değil mi? Hep diyoruz biz bunu. Bir nokta x ekseni üzerinde olması demek y'lerinin sıfır olması demekti. Y'nin de üzerinde olursa aynı mantık x'lerinin sıfır olması demekti. O zaman K'nın eksi iki olduğunu görüyorsun. K'nın eksi iki olduğunu görüyorsan K noktasının tamamını bulmuş olursun. iki ile eksi ikiyi çarptım. Eksi dört, eksi bir daha eksi beş olmuş olacaktır. Zaten K noktasının y'sini sıfır olduğunu biliyorduk. İşte diyor ki K noktasının L noktasına uzaklığı. Yani biz K ve L arasındaki uzaklığı bulacağız. İki nokta arasındaki uzaklık canlar. Büyük karekökümüzü açıyorduk. X'lerin farklarının karesi. Bakın x'lerinin, yani eksi dörtten eksi beşi çıkartacak olursak eksi dörtten eksi eksi beşi çıkartıyoruz. Karesi artı y'lerinin farkı yani sıfır. Bakın buradan ne gelmiş olacak, dikkat edin. Eksi dört artı beş yapacak ya. bir oldu. birin karesi de birdir. Şu sıfırın zaten önemi yok. Kök birden cevap direkt bir gelmiş olacaktır. Ya da bu uzaklık kuralını kullanmadan şu şekilde de bulabilirsiniz. Bakın şimdi hemen şöyle bir e, eksenlerimi çiziyorum. Y ekseni, X ekseni. Sonuçta siz L noktasının eksi dörde sıfır, yani eksi dört sıfır noktasının burası olduğunu biliyorsunuz. K noktasının da eksi beşe sıfır, yani burası olduğunu biliyorsunuz. Bu iki nokta arasındaki uzaklığın bir birim olduğunu bu şekilde de söyleyebilirsiniz.